Nil, sana bir şey soracağım.
Hı? Sor bakalım.
İffet diyor ki o kadınla çok samimi olma.
O kadın dedi, ben miyim?
Hı hı.
Peki neden diye sormadın mı?
Sordum. O kocasını öldürdü. O bir katil diyor.
Evet, bu doğru. Ama kocam bunu hak etmişti.
Ne yaptı ki?
<laughs> Hadi canım, biz prensesçilik oynamaya devam edelim ha?
Tamam.
İnsanın böyle durumlarda dili tutuluyor yani.
Evet. <laughs> Çok haklısın. Nil dinle. Beni yanlış anlıyorsun.
Beni aptal yerine koyduğunu zannediyorsun ama asıl aptal sensin. Bu rezaleti fark etmeyeceğimi mi zannediyorsun?
Sen hastasın ya. Cidden hastasın. Bunu bir kere daha anladım şimdi.
Ona hayransın. Hatta aşıksın. Ya gözümün önünde Sahra flört ediyorsun.
Nil saçmalama. Sadece nazik olmaya ve ona iyi davranmaya çalışıyorum.
Kız kardeşime iltifatlar yağdırmak, onun güzelliğini, zekasını öve öve bitirememek iyi davranmak mı? Bana bak Cemal. Bu aileye benim sayemde girdin. Benimle, Fahri Bey'in kızıyla evlenerek.
Üvey kızıyla.
Her neyse işte. Bu sayede pek çok şeye kondun. Durumunu bana borçlusun.
Bu cümleyi yüzlerce defa işitmekten bıktım. Senin hiç kimse tarafından neden sevilmediğini bir kez daha anladım şimdi.
Sen ne diyorsun be?
Gerçeği söylüyorum. Herkes senden kaçıyor. Kimse seni istemiyor. Nefret ediyor.
Sen karına bunları nasıl söylersin?
Herkesin düşüncesi bu. Seninle evlenirken bambaşka hayaller kurmuştum. Ama tuzağa düştüm. Şimdi pişmanım. Anlıyor musun? Bin pişmanım!
Ama ölümü çoktan hak etmişti o Allah'ın belası koca.